Hey ben.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'le fasulye yetiştireceğiz. Değil mi Zeynep?
Evet. Ama çok güzel yapacağız.
<laughs> Hadi başlayalım. Şunu açalım. Bunu kenara tutalım.
Sonra mı koyacağız?
Buna gerek yok. Hayır hayır hayır. Şimdi öyle değil. Önce pamukları dizeceğiz.
Koy, dizeyim ben.
Dur bekle. Ah, diz bakalım. Hayır hayır, öyle açmayacaksın. Direkt diz böyle.
Sen bir göster ablası.
Bak getir.
Biliyorum, biliyorum.
Ama be- bekler misin? Şöyle diz. Diz bakalım.
Açma kızım.
Açma dedim ya. Bir tane daha koy şuraya. Tamam. Tak. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar böyle. Şimdi dizdik. Bunları ıslatacağız.
Ben ıslatayım.
Islat kaşıkla. Çok fazla ıslatma yoksa yetişmezler. Tamam, farklı farklı yerlere dök. Tamam, getir ben yapayım, hızlı olsun biraz. Birkaç tane daha yap. Tamam, ben de yapayım. Ver. Zeynep tamam, ver artık ben de yapayım. Şöyle ıslatacağız. Tamam. Şimdi bunu açalım. Hayır, dokunma.
Ben yapabilir miyim?
Getir eline.
Evet, bir anlatın e, kızlar, neler yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi bunları ıslattık.
Evet.
Ee, şimdi fasulyeleri üstüne koyacağız.
Tamam.
Tekrardan pamukla kapatıp ıslatacağız.
Tamamdır.
Böyle bir yere dökme, tamam mı? Yay. Tamam, dök onları şimdi.
Şimdi yay onları bir tanem. Her
Bu tarafa farklı farklı yayız.
aynen. Aferin.
Şöyle oldu.
Aynen bu şekilde.
Şöyle dışlara gitmesinler, içlerde olsunlar.
Evet.
Ben de.
Dur, bu kadar yeterli. Şunları da dizeyim. Bazıları bozuk çıkıyor. Bozuk çıkınca da çok kötü kokuyorlar. İnşallah bozuk çıkmazlar.
İnşallah.
Şöyle şu tekrar böyle koyalım.
Şimdi bana ver yapayım.
Şimdi hayır hayır. Üstüne tekrar dizeceğiz.
Tekrar üstünü kapatacaksınız.
Bak dikkatli kapat. Yerleri değişmesin, tamam mı?
İşte arkadaşlar. Uf.
Bu olduktan sonra, yetiştikten sonra bunu büyük bir saksıya alacağız bu sefer.
Hı hı.
Çünkü ya yetiştikten sonra bu ona çok küçük gelecek.
Evet.
Dur. Şunu da böyle yapalım.
Bana verir misin?
Evet, o pamuğu da Zeynep koysun.
Al köşeye koy.
Evet.
Dur. Al bunu köşeye koy şuraya. Tamam.
Evet, tekrar ıslatıyoruz.
Şimdi ben
Islat bakalım. Şunu kapatalım. Kenara koyalım şöyle.
ben çok yapacağım.
Acele etmene gerek yok.
Evet, şimdi ablana ver. Biraz da ablan ıslatsın.
Tamam ver artık.
Zeynep Naz.
Burayı da yapacağım.
Tamam ver artık.
Tamam, yapacak ablam.
Ben burayı...
Hadi ama bak lütfen verir misin? Tamam ver artık. Bak döktün. Döktün dedim ben de.
<laughs>
Ne?
Sana az önce döktüğünü söyledim, ben kendim döktüm.
Bu mu?
Evet.
Şimdi kaç gün kalacak o kızlar? Anlatın bir.
Ee, şimdi bunu güneş ışığına koymak lazım.
Beş gün.
Ben kendi odama koyayım bunu.
Tamam.
Şey, camın önüne koyacağım.
Hı hı.
Bu şey olduktan sonra bir iki gün içinde bunlar çimlenmeye başlayacaklar.
Filizlenecekler değil mi?
Evet, sonra şey büyüyecekler.
Hadi bakalım.
Ablam on.
Böyle belirli bir seviyeye geldikten sonra bunu bu sefer toprağa alacağız.
Tamam.
Ama o adamla yapıyor. Bir tane
Sen çim adam yapmıştın okulda, evet.
Evet, çim adam da yaparız.
çim adam niye sulanıyor?
Zeynep Naz otur kızım.
Verir misin?
Tamam, bu kadar yeter çünkü çok fazla olursa olmazlar.
Tamam. Evet, kapağını kapatacak mısınız kızlar?
Yok, kapı açık kalacak.
Tamam.
Zeynep çok ıslatıyoruz, yeter.
Çok iyi.
Evet, çok güzel bir deney yaptık arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Siz de evde bunu yapıp deneyebilirsiniz.
Evet, hem kolay hem eğlenceli.
Aynen, çok güzel aile katılımı olur.
Evet.
Ee, evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Tamam, yeter.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şöyle son halde böyle arkadaşlar.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi, like at, ay, beğenmeyi,
Like atmayı.
abone olmayı,
Zeynep Naz, o bir dahaki videoda.
onu gösterme. Sus. Bir dahaki
Evet arkadaşlar, like atalım, yorum yapalım ve lütfen abone olalım. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Zeynep Naz.
Bay bay. Onu gösterme kız, onu başka bir